Doktor çorap giy dedi dayı. Ne yapıyor amına koyayım ya? Ekran versene dayı şu.
Dayı bu ne amına koyacağım ya.
<laughs> Ya ekran versene, sana bardak hediye alacağım.
Dayı ben...
Sana gel bardak alacağım. <laughs>
İ- İban on ne ama dayı.
Elden.
Ya nasıl izni var bunun? Özel izin mi çıkmış dayı?
Devam baba.
Dayı arkada Atatürk ama hiçbir şey bilmiyor ya konuyla ilgili şey falan demiş bu.
Devam.
Fethullah Gülen iyi adamdı falan demiş.
<laughs>
Top şeklinde ve patlayan konfeti.
Böyle yaşayacaksın ya hayatı.
Öldü üzüldüm falan demiş.
Ya ananı sikeyim.
Yemin ediyorum.
Ve hiç kimse bir şey demiyor mesela buna.
Ama dayı bu meczup, buna ne diyeceksin ki? Baksana adamın satmaya çalıştığı kupaya bak dayı ya. Dayı kupaya bak. Yani Murat abi G F'nin girişiminden daha e, rezil bir girişim.
Kupa bir tık pahalı değil mi fiyat olarak?
Yakuptv Store her türlü basım işlemi mevcuttur. Kime atıyor onu? O kim kime astı oraya? Stüdyo Ghibli model birini yapmışlar ama. Kim o dayı çim? Çımçırba.
Bilmiyorum ki.
Mertcan Bahar'mış dayı. Ticaretle ilgilenen erkeklere bayılırım.
Mertcan var mı dartlıyor?
Mertcan Bahar'ı dartlıyor dayı adam. <laughs> Dayı neredeyse içine atıyor dartı bu arada. Yani şu seviyede falan bırakıyor dartı.
<laughs> Değil mi?
Dartı şurada bırakıyor, şuraya kadar. Zaten o yüzden bak yukarıdan geliyor dart, gördün mü?
Saygılar.
<laughs> Dikleme vuruyor.
Şöyle atıyor.
Varsa o kendine güvenen gelsin. Kendine güvenen varsa çıksın gelsin. Bu sporun atasporu Yakup Baba'dır. Yakup Baba.
Biliyor mu acaba puanların nasıl olduğunu?
Ya. Varsa kendine güvenen çıksın gelsin. Hadi bekliyorum.
Efendim Nemesis. Efendim Memesiz.
Ya zor yaparlar baba, zor. Yürek ister, yürek, yürek.
Ya bu gerçekten... Ya bir şey de demek istemiyorum ya.
E, engelli mi? Gerçekten bilmediğim için soruyorum.
Dayı değil de yani boşa yaşanmış bir hayat olayı ya burası. Harbiden D vitamini alalım bari.
Gömbecim dok- D vitaminim az çıktı. Doktor dedi ki senin dedi kafanı sikeyim dedi. Devit kullanacaksın damla dedi. <laughs>
Çok kızıyorlar D vitaminine doktorlar ya. Bir de Magnum çakalım şöyle. Sil.
Abi adam Freak Show klasmanına bile giremiyor bende Yakuptv dayı. Ben Freak Show severim biliyorsun. İzlerim Freak. Be- Benim guilty pleasure'ım abi, adam ilgi çekici değil yani.
Yakuptv girer ya. Nasıl girmiyor?
Freakliği bile çok şey vas- vasat yani.
Sarmıyor ya.
Freakliği bile vasat yani. Bu kadar vasat bir freak görmedim ben.